Hep başladın mı?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sokakta scooter kayacağım.
Normalde sunucu ben değilim, kameraman. Ama benim kameraman yaptı bu bölümde.
Başlayalım.
Tamam o zaman 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, Duru kayıyor. Evet arkadaşlar. Şu an keyfini izliyoruz kaymanın. Biraz tehlikeli ama Duru güvenlikleri aldı. Yani güvenliğini al. Hazır mısın? Evet, Duru kayıyor. Geliyor. Arkasından bir araba geçecek. Dikkat et. Yok, geçmeyecekmiş. Geliyor ve gel. Evet. Kameranlı artık sen oldun.
Niye?
Artık ben YouTuber'ım. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olun. Normalde sunucu yani YouTuber benim. Bugün Duru yapsın. O zaman hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.